Öncelikle Piri keşif aracında ben bundan bahsetmek istiyorum biraz sunumda. Sonrasında canlı örnekle zaten pekiştireceğiz. Piri arama odaklı kurumsal olarak özelleşmiş bir keşif aracı. Akademisyenler, araştırmacılar ve öğrenciler için araştırdıkları konu hakkındaki birçok veri tabanını tarayarak sonuçları tek bir ekranda listeliyor. Bu sadece kurumun abone olduğu veri tabanları, kataloğu ya da kurum dilerse açık erişim veri tabanları entegre edilerek Piri'nin içerisine sizlere tek bir ekranda sunmuş oluyoruz. Yapay zeka destekli modern arama algoritmaları kullanılıyor ve ilgili içerikleri bulmayı amaçlıyoruz Piri keşif aracında. Piri'nin kapsamı neler peki? Hangi doküman türleri var içerisinde? Piri'de dergi makaleleri, tezler, e-kitaplar, basılı kitaplar, konferans makaleleri gibi 20'den fazla veri türünde veriler, doküman türleri var. E, istediğiniz tüm doküman türlerinde ki bunlara video ve sunumlar da dahil olmak üzere tüm doküman tiplerine erişim sağlayabiliyorsunuz Piri'de. Piri'nin bir takım öne çıkan özellikleri var. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle veri sınıflandırması yapıyoruz. Geliştirilmiş özel sınıflandırma yöntemleri kullanılıyor ve içerisinde barındırdığı akademik yayınları disiplin ve alt disiplinlerine göre ayırıp kullanıcıları bir veri okyanusunda boğmaktansa bu verileri en aza indirgeyerek tarama imkanı sağlıyoruz. Gelişmiş filtreleme seçenekleri sunuyoruz. Nedir bunlar? Aradığınız anahtar kelimelerde ya da konulardaki <clears throat> kelimelerin veri türünde, kütüphane kataloğunda olup olmadığını, erişim türü, doküman türü, disiplin, dergi, <clears throat> veri tabanı gibi filtreleme özellikleri sunuyoruz. Aynı zamanda düzenli bilgilendirme yapıyoruz Piri'de bir hesabı olan kullanıcılarımıza. Yani edu.tr uzantılı mail adresiyle Piri'de hesap oluşturmuş ve bununla Piri'ye giren kullanıcılarımıza düzenli bilgilendirmeler yapıyoruz. Bu bilgilendirmelerin içinde de daha önce ilgilendiğiniz konulardaki yayınlardan yola çıkarak size hem önerilerde bulunuyoruz hem de işte yeni atıf, yeni yayınlar geldi konunuzla ilgili gibi bilgilendirmeler yapıyoruz. Piri'de aynı zamanda kişisel çalışma alanı e, kısmı var. Burada da yine edu.tr uzantılı mail adresinizle Piri'ye girdiğinizde yayınları kaydedebiliyorsunuz. Kaydettikten sonra klasörleştirebiliyorsunuz. Kaydettiğiniz yayınların hepsini BibTeX formatında topluca alıntılama özelliğine de sahip olabiliyorsunuz. Bu da sizlerin işini oldukça kolaylaştırıyor açıkçası. Çünkü tekrar tekrar aynı kategorideki, aynı konudaki yayınları aramanız gerekmiyor. Böylelikle baktığınız hızlı hızlı yayınları kaydedebiliyorsunuz.
Aramayı kolaylaştıran özelliklerimizde ise Türkçe ve farklı diller için özelleştirilmiş arama algoritmaları bulunuyor Piri içerisinde. Bu sayede en başarılı aramaları ve sonuç odaklı listelemeyi yapabiliyoruz. Yine kolay kaydetme ve paylaşma özelliğimiz var. İlgilendiğiniz konudaki yayınları, akademik yayınları kolayca kaydedip paylaşabiliyorsunuz. Birçok alanda arama imkanı sunuyoruz. Ne demek bu? İsterseniz bir yayını başlıkta, isterseniz o yayının yazarında ya da dergi isminde, DOI'de, erişim türünde gibi farklı alanlarda arama imkanı sunuyoruz. Yine arama kaydetme ve geçmiş aramalar özelliği var. Örnek veriyorum, bir sorgu yaptınız ve sorguda bir takım filtreler kullandınız. Bu filtrelerle birlikte sorguyu kaydettiğinizde bir sonraki aynı aramayı yapacağınızda o sorgudan direkt olarak filtrelerle birlikte aramanızı tekrar edebiliyorsunuz ve bu sayede daha önce yaptığınız sorguda yeni eklenen yayınları, akademik verileri görebilmeniz sağlanıyor. Yine geçmiş aramaları da listeliyoruz ki kullanıcılarımız geçmişe dönük hangi aramaları yaptıklarını görebilsinler. Temel arama seçeneklerimizde ise yayın arama, katalog arama, tez ve video ve sunum arama gibi özelliklerimiz var. Yayında hem katalog hem tez hem video ve sunum tüm alanlarda tüm akademik kaynakları arayabiliyorsunuz tek bir alanda. Ama spesifik olarak bir katalogda yayın arıyorsanız ya da bir tez arıyorsanız, yine video ve sunum içerisinde bir arama yapacaksanız da temel arama ekranında bunları seçebiliyorsunuz. İsterseniz katalogda, isterseniz tezde arama yapabiliyorsunuz. Ama hayır, ben tüm akademik konuyla ilgili tüm akademik yayınları görmek istiyorum derseniz de yayın arama yeterli olacaktır. Bir de gelişmiş arama seçeneğimiz var tabii ki. Burada da farklı alanlarda işte yine yazar, başlık, dergi, DOI gibi alanlarda arama yapabiliyorsunuz. Boolean operatörleri kullanılabiliyor. Özel karakterlerde yıldız, işte parantez, tırnak işareti gibi özel karakterleri de kullanabiliyorsunuz. Gelişmiş aramada ise disiplin ve alt disiplinler seçilerek de aramanızı kolaylaştırabilirsiniz. Piri keşif aracında ek olarak birkaç özellik daha var tüm bu aramaların yanında. Atıf ağı gibi bir özelliğimiz var. Burada da <clears throat> daha öncesinde atıf almış bir yayının atıf ağına, atıf haritasına bakmak istediğinizde ilgili yayına kimler atıf vermiş, kimlerden atıflar alınmış, işte karşılaştırmalı analizler de yapabilmeniz sağlanıyor bu atıf haritasında. Birazdan canlı örnekte de bunu detaylıca bahsetmek istiyorum zaten sizlere de. Kelime keşfet kısmımız var. Burada da bir akademik kelimenin Diğer akademik kelimelerle olan ilişkisini ortaya koyuyor. İşte örnek veriyorum, ilgilendiğiniz konuyla ilgili bir anahtar kelime var elinizde. Fakat daha farklı anahtar kelimeler arıyorsunuz yayınınızı ararken kolaylaştırabilmek açısından. Bu sefer aradığınız kelimelerle diğer kelimelerin ilişkisini çıkarıyor ki size daha fazla seçenek sunabilsin aslında yayın ararken. Literatür taraması yaparken oldukça önemli bir özellik aslında bu. Yine kelime keşfetin benzeri konu keşfet özelliği var. Burada da bir anahtar kelimeye ihtiyaç duymadan çalıştığınız alandaki disiplini seçerek, konuyu seçerek oradaki popüler anahtar kelimeleri ve işte daha önce yapılmış yayınları görebilmeniz sağlanıyor. Kurumsal analiz kısmında da kuruma ait tüm yayınları, işte Sakarya Üniversitesi'ne ait tüm yayınları görebileceğiniz bir ekranımız var. Bunun için de ya kurum ağından bağlı olmanız gerekiyor ya da uzaktan erişim ayarlarını yapmış olmanız gerekiyor. Piri'nin mobil uygulaması da var. Web'de yapabildiğiniz çoğu özelliği mobilde de yapabiliyorsunuz. Mobilde sadece oluşturduğunuz hesapla giriş yapabilirsiniz. Edu.tr uzantılı mail adresinizle giriş yapabilirsiniz. Tabletlerde ve mobil telefonlarda oldukça uyumlu, tam olarak çalışır vaziyette. Bilgisayar arayüzünde ise yapılan işte çoğu özellikler mobil uygulamada da mobille tasarlanmış haliyle erişilebilir ve kolayca kullanılabilir durumda şu anda. Mobilde kaydettiğiniz, mobil uygulamada kaydettiğiniz tüm yayınları bilgisayarınızda da görebiliyorsunuz. Yani bilgisayardan Piri'ye eriştiğinizde de görebiliyorsunuz. Yine bilgisayarda erişip kaydettiğiniz yayınları da mobil uygulamada da görebiliyorsunuz. Ama bunun için dediğim gibi bir edu.tr uzantılı mail adresiyle hesabınızın olmalı ve bu şekilde giriş yapıp yayınları kaydetmeniz gerekiyor. Hem Android'de hem de App Store'da mobil uygulamamız mevcut. Oradan indirip hemen kullanmaya da başlayabilirsiniz. Sunumum bu kadar. Eğer sorunuz yoksa canlı örneğe geçmek isterim. Sorunuz varsa da önce soruları da alabilirim tabii ki.
Hocam Edu.tr uzantısıyla kaydolacaksınız dediniz. Bu Edu.tr uzantısını sadece öğrenciyken alabiliyoruz Sakarya Üniversitesi'nde.
Evet.
Yani öğrenciliğimiz bittikten sonra mesela biz bunu kullanamıyoruz mu?
Yani mailiniz artık aktif olmamış oluyor öğrenciliğiniz bittiğinde. Dolayısıyla kullanamıyor olmanız gerekir. Yani o kuruma mensup olmanız gerekiyor.
Peki hocam.
Ya öğrenci, ya akademisyen ya da bir personeli olmanız gerekiyor kurumun.
Anladım hocam. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Şeyma Hanım da beni desteklemiş. Mezun öğrencilerimiz kullanamıyor maalesef demiş. Ben de öyle biliyorum. Şimdi ekranımı paylaşmayı durdurup canlı örneğe geçmek istiyorum müsaadenizle.
Ekranım görünüyor değil mi şu anda?
Evet hocam, görünüyor.
Evet. Teşekkür ederim. Bu Piri'nin temel arama ekranı. Buraya keşifaracı.com üzerinden de erişebilirsiniz. Ama aynı zamanda Sakarya Üniversitesi'nin kütüphanesinin web sitesinde de zaten Piri'nin arama motoru yer alıyor. Dilerseniz buradan da aramanızı yapabilirsiniz. Ya da keşifaracı.com üzerinden de bu sayfaya gelebilirsiniz. Öncelikle nasıl kayıt yapacağız ondan bahsetmek istiyorum. Eğer şu anda bir hesabınız yoksa buradaki kaydol butonuyla Sakarya Edu.tr uzantılı mail adresinizle bir hesap oluşturmanız gerekecek. Sonra oluşturduğunuz mail hesabına bir aktivasyon kodu gidecek ve aktivasyon kodu geldikten sonra da Piri keşif aracını giriş yaparak kullanabilirsiniz. Şimdi uzaktan erişim ayarlarınızı yaptığınızda ya da kurum ağından bağlıysanız Piri'deki yayınları görebiliyorsunuz. Yani yine aramalarınızı yapabiliyorsunuz, gerçekleştirebiliyorsunuz. Ama eğer işte biraz önce de bahsettiğim gibi kişisel çalışma alanından faydalanmak için, yani kişisel bir profilinizin oluşması için, yaptığınız sorguları kaydetmek için, geçmiş aramaları görmek için bir hesaba ihtiyacınız var. Yine mobil uygulamayı kullanmak için de bir hesaba ihtiyacınız olacak. Ben tavsiye ederim, öneririm bir hesap oluşturmanızı ama dediğim gibi hani aramalarınızı yine gerçekleştirebilirsiniz. Sonra giriş yapıyoruz. Ben Sakarya'nın uzantısıyla giriş yapıyorum. Temel arama ekranında sunumda bahsettiğim tez, katalog, video ve sunum arama özellikleri de burada bulunuyor. Gelişmiş arama kısmı da burada. Gelişmiş aramaya tıkladığınızda da yine sunumda bahsettiğimiz farklı doküman tiplerinden, disiplinlerden, Boolean operatörlerinden de yararlanabiliyorsunuz. Yukarıdaki kısımda atıf ağı, kurum yayınları, kelime keşfet, konu keşfet gibi özellikler var. Yine sunumda bahsetmiştik. Burada hemen sağ kısımda arayüzü farklı dile çevirebiliyorsunuz. İşte yabancı uyruklu öğrencilerimiz olabilir. Onlar farklı dillerde de Piri'yi tam olarak kullanabilsinler istedik ve arayüzde farklı dil seçenekleri de burada mevcut. Bende yönetici yazıyor ama sizde sadece profil, çalışma alanı, kayıtlı aramalar ve geçmiş aramalar görünecek. Profil kısmında dilediğiniz zaman profilinizi güncelleyebilirsiniz. İşte fakülteniz, bölümünüz vesaire bunları güncelleyebilirsiniz. Ya da şifrenizi de yine profil kısmından güncelleyebiliyorsunuz. Bir social network anahtar kelimesi yazalım.
Burada autocomplete özelliği sayesinde özellikle yabancı terimler yazarken, yabancı anahtar kelimeleri yazarken bazen harf değişiklikleri, işte anahtar kelimenin nasıl yazıldığına dair bazı yanlışlıklar yapılabiliyor. Ama autocomplete özelliği sayesinde bana önerilerde bulunuyor ve ben doğru kelimeyi de burada bulabiliyorum. Social network yazdık. Tüm alanlarda mı, başlıkta mı, dergide mi, ya terimde mi, nerede aramak istiyorsam burada seçebiliyorum. Ben tüm alanlarda arayacağım. <clears throat> Hemen sonuç sayfam listeleniyor. Sol tarafta filtreler mevcut. Bu filtrelerde yayın yılını seçebiliyorum. Genelde güncel yayınlar tercih ediliyor. Çok özür dilerim. Burayı 2020 yapmam gerekiyordu. Ya da daha hani sizin tercih edeceğiniz bir yılda olur. Fark etmez. Ben 2020 ve 2024 yılları arasında Social Network'te yapılmış tüm yayınları görmek istedim. Ve hemen filtremi gerçekleştirdim. Yine temel arama ekranında kütüphane kataloğunda arama seçeneği vardı. Filtre kısmında da bu mevcut. Eğer isterseniz 2020-2024 yılları arasında kütüphane kataloğunda olan Social Network anahtar kelimesiyle olan yayınları da görebiliyorsunuz. İşte abone kaynaklarda taramak isterseniz ya da sadece açık erişim kaynaklarda taramak isterseniz de filtreler kısmında mevcut. Abone kaynakları seçelim. Filtreler seçildikçe de bu hemen üst tarafta listelenecek. Doküman tipi olarak da dergi makalesi, konferans bildirileri gibi birçok doküman türü var zaten. Onları görebiliyorsunuz. Dergi makalesi seçelim burada da. Filtreleye filtreleye gidelim ki hem bunların da kullanımını görelim hem de sorguyu kaydettiğimizde filtreli bir şekilde kaydetsin. Veri tabanı da seçebiliyoruz burada. Dergi ismi, disiplini de burada seçebiliyoruz. Yine dil kısmını da burada seçebiliyoruz. Yani hangi dillerde social network'le yayınlar yapılmış bunları da görebiliyorum. Sorguyu kaydet dediğimde artık bu filtrelerle social network anahtar kelimesiyle sorgumu kaydediyorum ve bir daha aynı anahtar kelimeyle ve filtrelerle arama yapacaksam da direkt olarak kaydettiğim sorgudan bu ekrana tekrar ulaşabiliyorum. Yeni yayınlar varsa onlarla birlikte. İstersem bu sayfada şu anda 8 tane kayıt gösteriliyor. Ama siz burada kayıt gösterden 250 tane yayına kadar da seçebiliyorsunuz. Sıralama kısmında da yıla göre artan ya da azalan işte en güncel yayınları ya da en eski yayınları görebilmek için de bir seçeneğimiz mevcut. Burada Türkçe'ye çevir butonu var. Bu bence çok önemli bir özellik. Özellikle yabancı terimlerde bir arama yaptığımızda yayın ismi, yayıncısı, özeti hepsi yabancı, yani orada yazılmış dilde geliyor. Ama Türkçe'ye çevir dediğimde Çeviri tamamlandığında ben artık bu yayının özetini de Türkçe olarak görebileceğim. Bu tabii seçilen arayüzdeki dile göre farklılık gösteriyor. İşte örnek veriyorum, İngilizce seçmişseniz arayüzü burada bu sefer İngilizceye çevir butonu olacak. İspanyolca seçmişseniz İspanyolcaya çevir butonu olacak. Bu da yabancı uyruklu öğrenciler için ya da işte Türk öğrencilerimiz için, Türkçe bilen öğrencilerimiz için yabancı dillere çevirme konusunda oldukça aslında önemli bir özellik. Burada sayfada, sonuç sayfasında yayının hangi kaynaktan geldiğini, hangi dergiden geldiğini, DOI numarasını, yazarını, varsa yazarlarını, ISSN numarasını hepsini burada görebiliyorum. İstersem üstüne tıklayıp detaylarını da görebilirim. Ya da yayına git dediğimde beni ilgili veri tabanına gönderir. Tam metne tıkladığımda ve kurum ağından bağlıysam ya da uzaktan erişim ayarlarımı da yapmışsam tam metnimi de PDF olarak açacaktır. Alıntılayabiliyorum. APA, Harvard, Vancouver formatlarında alıntılama yapabiliyorum. Sonra atıf ağını da şurada seçeyim. O da yüklene dursun o sırada. Size birazdan atıf ağını da göstermek için. Burada 16 tane atıf olduğunu görüyoruz. Piri'nin kendi içerisinde bir atıf indeksi var ve tabii burada yer alan tüm atıflar işte bu yayının aldığı tüm atıflar demek değildir. Hani Piri kendi içerisindeki atıf sistemiyle bunları çıkarıyor. Burada atıfların görünüyor olması bize aslında literatür taraması yaparken biraz fikir veriyor. Çünkü literatür taramasında bizim öncelik verdiğimiz yayınlar yüksek atıf almış, işte Q değerleri yüksek olan yayınlar olabiliyorlar. Önemli indekslerde yer almış yayınlara öncelik verebiliyoruz. O açıdan Piri'de de burada atıfların gösteriliyor oluşu belki sizlere araştırma yaparken fikir verir. Bu da aslında önemli. Yine burada bir takım özellikler var. Eğer bir yayın işte Scopus'ta, WoS'ta yayınlanıyorsa SCI değerini görebiliyorsunuz, Q değerlerini görebiliyorsunuz. Bu da yine oldukça yayının kalitesini ortaya koyan ve Piri'de başka hiçbir yere gitmeden görebileceğiniz bir seçenek sunuyor size. Yayının detayına gittiğimizde şöyle hemen yayının detayına gittiğimizde yine özeti artık burada göreceğim. Detayda göreceğim. Farklı olarak DOI numarasını da burada işte görebiliyorum. Sonra yine Türkçe çeviri özelliğim yine burada da mevcut. Referans yönetim araçlarına direkt entegre edebiliyorum. Mendeley ve EndNote gibi referans yönetim araçlarına da entegre edebiliyorum. Buranın bize artı olarak kattığı bir diğer özellik ise benzer yayınların görünüyor olması. Burada da bu yayınla ilgili, yani bizim yaptığımız aramayla ilgili ben bir yayının detay sayfasına gittim. Bana diyor ki Piri, bu yayınlar da senin için önemli olabilir. Bunlar da bir benzerlik bulduk. İstersen bunlara da bakabilirsin diyor. Hatta ben bunları kaydedeyim. Birazdan çalışma alanım kısmında da sizlere göstermiş olurum.
<clears throat> Yine sonuç sayfasına geri döndüğümde ise ben istersen buradaki yayınların hepsini seçip Excel formatında indirebiliyorum ya da klasöre topluca kaydedebiliyorum. Ya da hepsini seçmek istemezseniz de aralarından seçtiğiniz, uygun gördüğünüz, çalışmanızla ilgili olduğunu düşündüğünüz yayınları seçip Excel'e aktarabilir ya da yine klasöre de kaydedebilirsiniz. Bundan da bahsetmek istedim. Şimdi hemen biraz önce yayınları kaydetmiştik. Çalışma alanım kısmı var burada hemen. Çalışma alanıma gittiğimde biraz önce kaydettiğimiz yayınları burada görebiliyoruz. Ben burada ayrı ayrı klasörler de oluşturabiliyorum. Farklı disiplinlerde çalışmalar yapıyor olabilirim. O yüzden benim için klasörleştirmek yayınları çok daha verimli olacaktır. Çünkü direkt olarak klasöre tıkladığımda ilgili yayınları da burada görebileceğim. Buradaki yayınların hepsini komplece <clears throat> alıntılayarak, yani BibTeX formatında da indirebilirsiniz ya da artık çalışmanız bittiğinde bu ekranı da temizleyebilirsiniz seçili olanları sil kısmından. Biraz da yukarıdaki özelliklerden bahsetmek istiyorum size. Biraz önce atıf ağını açmıştık, hazırlamıştım zaten sizin için. <clears throat> Bu yayın oldukça önemli bir yayın olsa gerek ki çok fazla atıfı var ve de atıf verdiği yayınlar da var. Ben buradaki haritadan bu ilgili yayın kimlere atıf vermiş, kimlerden atıf almış hepsini görebiliyorum. <coughs> Çok özür dilerim. Hepsini görebiliyorum. Yine burada atıf ağını nasıl okumalıyız diye küçük bir not da ekledik. İsterseniz de oraya gidip onları okuyabiliyorsunuz. Burada birleştirebileceğiniz, işte yayınları birbiriyle analiz edebileceğiniz yayınlar da mevcut. Bunları buraya aktarıp işte aralarındaki bağları da, aralarındaki analizi de keşfedebiliyorsunuz. Kurum yayınları vardı. Biraz önce sunumda da bahsetmiştim. Sakarya Üniversitesi adresli yapılmış tüm yayınları burada görebiliyorsunuz. İşte kaç yine PIR'in içerisindeki atıf indeksi sayesinde ne kadar atıf olduğunu, tabii PIR'ye bağlı olarak, hani tabii bu yayının aldığı tüm atıfları göstermeyecektir. Onu da tekrar not olarak söylemek istedim. Buradan yine filtreleri de seçerek doküman türü, indekslendiği yer, işte WoS'ta mı indeksleniyor, Scopus'ta mı indeksleniyor, nerede indeksleniyor, bunları da burada görebiliyorsunuz filtreler kısmında. Yine yayın yılı filtresini de kendiniz seçebiliyorsunuz. Fakülte bölüm seçebiliyorsunuz ki bu aslında oldukça önemli. <clears throat> İsterseniz yayının ismini de burada aratarak da burada görebiliyorsunuz. Kelime keşfet kısmımız var. Kelime keşfet kısmında Kelime keşfet kısmında yine bir anahtar kelime yazmamız istenecek. Social Network ile başlamıştık. Onunla devam edelim. Social Network anahtar kelimesiyle diğer anahtar kelimelerin arasındaki ilişkileri bulacak. İşte Social Network'te Social Network Analiz, Social Network Service, Teori gibi anahtar kelimelerle bağlantılı olduğunu görüyorum. Data Mining ile bağlantılıymış. Hiç bilmediğim, tanımını bilmediğim, daha önce duymadığım bir anahtar kelimeyle karşılaşabilirim burada. O zaman da Wikipedia'dan gelen bir bilgi sayesinde ben o kelimenin ne anlama geldiğini doğruca buradan görebiliyorum yine başka bir ekrana gitmeden. Yayınlara git dediğimde de artık data mining ile yapılmış tüm yayınları bana listeleyecek. Grafla dediğimde de artık data mining'i ortaya koyacak ve onunla ilgili anahtar kelimeleri ben görebileceğim. Analiz et dediğimde ise social network anahtar kelimesini analiz edecek. Hangi yıllarda ne kadar yayın yapılmış, hangi doküman tipleriyle yayınlar yapılmış. Yine bağlantılı anahtar kelimelerini bana burada gösterecek ve konuları da bana burada gösterecek. Sonra toplam yayın sayısını burada görüyorum. 588.192 adet yayının olduğunu görüyorum ve yayına git dediğimde filtrelenmiş bir şekilde Social Network anahtar kelimesiyle yapılmış yayınların bir listesini sonuç sayfasında bana gösterecektir. Yine benzeri konu keşfet özelliği var. Konu keşfet özelliğinde ise burada sadece konumuzu seçmemiz gerekiyor. İşte sosyal bilimler olabilir, tıp ve halk sağlığı olabilir, bilgisayar bilimi olabilir, eğitim olabilir. Bunları seçmeniz yeterli olacak. Sosyal bilimler alanını seçtiğimizde sosyal bilimlerde işte farklı alt alanlarını bana gösteriyor. Bölgesel ve kentsel planlama, çocuk sağlığı, tıp sosyolojisi gibi alanları bana gösterecek. Bu sefer de ben bu seçtiğim konunun analizini yapmış olacağım. Yine kelime keşfetteki benzer ekranla birlikte yine seçtiğim konuya göre hangi yıllarda ne kadar yayınlar yapılmış, toplamda ne kadar yayın var, hepsini burada görebileceğim. Burada bahsetmek istediğim bir diğer konuysa dergi arama kısmı. Bu da bence oldukça önemli bir seçenek. Çünkü direkt olarak ilgili dergiyi bulabilmenizi sağlıyor Piri ve bu derginin işte yine SJR değerini, Scopus'ta mı WoS'ta mı indekslendiğini de görebiliyorsunuz. Yayınları görüntüle dediğinizde artık Nature dergisinde yayınlanmış tüm yayınları görebilme imkanına sahip olacaksınız. Dergi detaylarına tıkladığımızda da o derginin hangi bölgede yayınlandığını, hangi konularla ilişkili olduğunu, erişim linklerini, türünü, yayıncısını hepsini burada görebiliyorsunuz. Ve bu derginin hangi veri tabanları içerisinde yer aldığını da görebiliyorsunuz. Bu derginin hangi disiplinlerde, hangi konularda çalışmalar yayınladığını da biz burada görebiliyoruz. Bir takım grafikler var burada.
Bu grafiklerde işte hangi yıllarda ne kadar yayınlar yapılmış ilgili veri tabanlarında ya da hangi disiplinlerde daha çok yayınlar yapılmış. En çok dergideki en çok yayın yapan yazarı burada görebileceksiniz gibi bir takım veri taban şey grafiklerde bu kısımda mevcut. Bir de burada son olarak aktarmak istediğim veri tabanları kısmımız var. Veri tabanları kısmında da kurumun abone olduğu tüm veri tabanlarını burada Veri Tabanları Bilgi Bankası kısmında görebiliyorsunuz ve ilgili veri tabanının hangi alanlarda çalışma yaptığını, ne işe yaradığını, disiplinlerini burada görebiliyorsunuz. Aslında zaten üniversitenizin web sitesinde de yer alan bir bilgi bankası kısmı var. Üniversitenizin kütüphanesi tarafından oluşturulmuş. Ama Piri içerisinde de böyle bir ekran sunduk ki kullanıcılarımız tek bir arayüzden istedikleri tüm bilgileri bulabilsinler diye. Bir de son olarak aktarmak istediğim bir chat robotunun oluşu. Burada da işte daha henüz bir keşif aracı kullanmamış olabilirsiniz ya da işte filtreleri nasıl uygulayacağınızı tam olarak bilmiyor olabilirsiniz. Burada da chat yardım aracı size yardımcı olacak. Bir yayın arıyorsanız, bir konu araştırıyorsanız, bir şeyler okumak istiyorsanız bunları burada görebiliyorsunuz. Bir yayın arıyorsunuz diyelim ki. Yayının ismini bilmiyoruz. Yayının konusu disiplini, çok özür dilerim. Yaşam bilimleri diyelim. Ondan sonra bir anahtar kelime, mesela sosyal çevre diyelim. Sosyal çevre, yaşam bilimleri alanında daha fazla filtre eklemek istiyorum. Hangi dergi makalesi görmek istiyorum? Aslında sonuç sayfasında yaptığım filtreleri bana burada soru cevap şeklinde ilerletiyor ve çok daha kolay aslında sonuçlara erişmiş oluyorum. Veri tabanı filtrelemek isterseniz evet diyeceksiniz. Orada veri tabanlarını isteyecek. Hayır diyelim. Dil filtrelemek istemiyoruz. Ve beni direkt sonuç sayfasına yönlendiriyor. Artık benim bu chat robotunda yaptığım bütün sorguyu filtreleme seçeneğini uygulayarak beni sonuç sayfasına yönlendirdi. Yani biraz önce sonuç sayfasında bizim yaptığımız tek tek buradaki veri tabanı kısmını aslında chat robotu bize yardımcı olarak yaptığını belirtebilirim. <clears throat> Benim Piri ile ilgili anlatacaklarım bu kadar aslında. Sorularınız varsa alabilirim. Onlar üzerinden devam edebiliriz. Yani araştırmasını istediğimiz bir konu olabilir, bir anahtar kelime olabilir. Oradan devam edebiliriz. Uygunsanız mikrofonunuzu açıp, değilseniz de chat kısmından yazabilirsiniz. Bu aşamada kaydı durduruyorum.